Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 11 Ocak 2025 Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Hugel marka akü geliyor, 12 watt 60 amper, 2190 liradan satılacak. 6 taksitte alabiliyoruz. Kompresör analog basınç göstergeli 499 lira. Araç içi süpürge 299 lira. Oto cam suyu 5 litre, eksi 21 dereceye kadar koruyor, 90 lira. Oto paspas 4 parça 349 lira. Araç bakım ürünleri adet fiyatları 50 lira. Otocam sileceği 45, 50, 55 santim boyutlarında adet fiyatları 50 lira. Direksiyon kılıfı 119, direksiyon tepsisi 119 lira. Kapı yanı basamak 199 lira. Bagaj filesi 249, bel desteği 80 lira. Motosiklet telefon tutucu deri fermuarlı 199 lira. Dikiz ayna telefon tutucu 80 lira. Dikiz ayna telefon tutucu fonksiyonlu 100 lira. Vantuz telefon tutucu 100 lira. Araç içi düzenleyici 119 lira. Cep telefon malzeme filesi, araç içi temizleme fırçası, adet fiyatları 40 lira. Araç çöp kovası 70, oto kokusuz küllük 20, fosforlu numaratör 30 lira. Kör nokta aynası ikili 30 lira. Valiz çeşitleri: büyük boy valiz 849, orta boy valiz 749, kabin boy valiz 549 lira. S-Link marka Bluetooth kulaklık 599 lira. Kablosuz kulaklıklı transmitter 199, araç çakmak şarjı 149 lira. Alsonic FM transmitter 179, hızlı ev şarj adaptörü 299 lira.
Kasada süper indirim, Komili ıslak mendil 49 lira. Nivea yaşlanma karşıtı bakım kremi 125 lira. Elidor şampuan ve saç kremi çeşitleri 70 lira. Vanish leke çıkarıcı 160 lira. Anavarza akıllı kapak süzme çiçek balı 89 lira. Samsung Galaxy S24 cep telefonu 67.000 lira. Dyson Supersonic saç kurutma makinesi 14.500 lira. Korkmaz marka 1600 watt çelik çay makinesi 2450 lira. Hover marka 10 kilogram kurutma makinesi 13.500 lira. Avox çelik kazanlı su sebili 4200 lira. Simfer mini buzdolabı 6000 lira. Avox 43 inç 109 ekran Smart LED TV 7000 lira. Avox 32 inç uydu alıcılı LED TV 3900 lira.